Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslümanlar, Dünya Müslüman Alimler Birliği bir ilanda bulundu ve cihadın farz olduğunu ilan etti. Aslında bu ilan gecikmiş bir ilandır. Baştan sona destekliyoruz. Müslümanların tamamının bu ilana kulak vermesi gerekiyor. Çoktan bu ilanın yapılması gerekiyordu. Sadece bugünlerde değil, geçmiş yıllardan bu yana bunun canlı tutulması gerekiyordu. Bunu baştan sona kadar destekliyoruz, olması gerekir diyoruz. Cihat nedir peki? Cihat, insanın sahip olduğu bütün imkanları Allah yolunda kullanması ve seferber etmesidir. Dolayısıyla cihat denilince Allah yolunda bedenen savaştan tutun, ilim ile cihat, tebliğ etmekle, İslam'ı tebliğ etmekle cihat, malını Allah yolunda seferber etmekle cihat, efendim şahsi kabiliyetlerimiz neyse onların hepsini Allah yolunda seferber etmekle yapılan bir ameldir, bir işlemdir. İnsanın şahsi olarak kabiliyeti neyse, spor mu, güzel ses mi, hitabet mi, şiir mi, her neyse kendisinde hangi kabiliyet varsa hepsini Allah yolunda seferber etmesi anlamında bir kelimedir. İnsanda mal varsa malıyla, ilim varsa ilimle, efendim bedeni güç, kuvvet ve kabiliyet varsa bizzat savaşarak bunu Allah yolunda ortaya koymalıdır. Allah için seferber etmelidir. İlk ayet İkra bismi rabbikellezî halak ayetidir. Malumunuz seni yaratan Rabbinin adına ya da Rabbinin adıyla oku denilmektedir. İlk emir budur. Dolayısıyla Rabbimizin adına olmayan, başka başka değersiz şeyler uğruna yapılan ilmi faaliyetler, efendim başka türlü faaliyetler, ahirette işe yaramayan hebaen mensura amellerdir. İnsan kendisinden ne varsa hepsini Allah için bulunduruyor kabul etmeli ve yeri geldiğinde onu Allah yolunda seferber etmelidir. Evet, Müslüman için zaten ahiret hesabı içerisinde olan Müslüman için cihat en başta gelen emirlerden bir tanesidir. Hatta emri maruf ve nehy münker, yani güzel olan şeyleri tavsiye etmek, kötü olan şeylerden alıkoymak diye ifade edilen bu emir, İmandan sonra en başta gelen emirlerden bir tanesidir. Bir de Kur'an-ı Kerim'de Bakara 143. ayet-i kerimede Rabbimiz Teala şöyle buyuruyor. Ve kezalike cealnakum ummeten vasatan litekunu şuhada alen nas ila ahiril ayet. İşte bu şekilde biz sizi mutedil, adil, insaflı bir ümmet kıldık ki insanlara şahit olasınız. İnsanlar denilmiş, dikkat buyurun, sadece Müslümanlar dememiş. Şahit olmak ne demek? Müslüman tüm dünyayı gözetim altında tutacak. Herhangi bir yerde zulüm varsa hemen ayağa kalkacak ve ben bu dünyada yaşıyorsam zulmü yaptırmam diyecek. Öyleyse Müslümanın üzerine düşen ve kendisinden beklenen şey şahit ümmet olabilmektir. Dünyanın her neresinde zulüm çeken biri varsa, Müslüman olur ya da gayrimüslim olur, Müslüman haykırmalı, bütün gücünü ortaya koymalı ve bu dünyada ben olduğuma göre ben size bu zulmü yaptırmam diyebilmelidir. Bu arada cihadın ön şartlarından bir tanesi de ümmet olabilmektir. Ümmet olmayı beceremediğimiz için başımıza bu belalar gelmektedir. Herhangi bir insan kitlesi, toplum Allah yolunda ümmet olmayı, cihad etmeyi bir tarafa atar da ırkçılık diyebileceğimiz basit şeylerle uğraşırsa ümmet olmayı beceremez. Dolayısıyla gelenden gidenden tokat yemeye devam eder. Şu anda ümmeti Muhammed'in içinde olduğu durum gibi. Allah Teala bizi bu kötü durumdan bir an önce kurtarsın, ümmet şuuruna erdirsin ve zalime karşı var gücüyle koyan bir insan kitlesi haline getirsin. Amin.